Herkese günaydınlar. Emlak Dünyası programı başlıyor. Bugün yine çok değerli konuğumla gayrimenkul sektöründeki son durumu konuşacağız ve hemen konuğuma dönmek istiyorum. Azizoğlu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Recep Kocabey.
Merhaba.
Programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
40 yıldır sektör deneyiminizle, inşaat sektöründeki özellikle yapmış olduğunuz işlerle bakalım neler yapıyorsunuz ama yayına girmeden az önce kadın dostu projelerden bahsettiniz.
Evet.
İlerleyen zamanda ondan da bahsedeceğiz. Çok da ilgimi çekti. O yüzden de güzel oldu. Yani şu anda 100-0 önde başladınız. Bakalım kadın dostu projeler ne demekmiş?
Teşekkür ederim.
Onları direkt merak ediyorum. Açık ve söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Peki, inşaat sektörünün genel bir değerlendirmesi ve konut satışlarındaki son durum dediğimiz zaman nasıl bir değerlendirme içerisine girirsiniz? Şu an sene sonu kapanıyor ve biz şu anda çok değerli böyle müteahhitlerimizi buraya alarak sektörü değerlendiriyoruz. Sizden de bu yorumu almak isteriz.
Malumunuzdur, son zamanlarda devletimizin de bu sıkılaştırma politikasıyla kredilere ulaşmak biraz zor olduğu için ikinci konutta konut satışlarımız ciddi oranda düştü. Ama ham madde ve malzemenin tedarikinde fiyatlara yetişemez olduk. Haliyle fiyatlar yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Sanırım ileride bunlar stabil hale geleceğini düşünüyorum. Daha ulaşılır bir sistemle konuta ulaşacağını düşünüyorum vatandaşların. Ama biz şirket bünyemizde zaten taksitlendirme de yapabiliyoruz.
Hı hı.
İnsanların ulaşabileceği konutu sağlamaya çalışıyoruz.
Kendi faiz tutarlarınızla mı? Yani sonuçta bankadan daha uygun ödeme koşullarıyla mı? Nasıl bir uygulama içerisinde?
Bankadan daha uygun koşullarda biz bunu sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Yani gelecek olan size nerelerde demiştiniz yerlerimiz var diye?
İstanbul Bahçelievler bölgesinde.
Bahçeli Evler'desiniz.
Evet.
Peki mevcut peşinat satılık rakamının belli bir kısmı mı yoksa koşullara göre yani teklife göre mi değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki. Kişinin ödeme planlarına göre biz genel, kişiye özel, evet, yani kişinin ödeme planına göre bir vadelendirme yapıyoruz.
Kişiye özel.
Bu vadelendirme neticesinde de daire sahibi olmuş oluyorlar.
Hı hı.
Bize ödemiş oluyorlar taksitlerini.
Güzel, güzel. Peki anahtar teslimi şu anda biraz bahsetmek isterseniz.
Tabii ki. Anahtar teslim dairelerimizi zaten satıyoruz.
Güzel.
Natamam veyahut da kabadan satışlarımız yok.
Hı hı.
Tamamen önce bir lasman, sonra da örnek dairelerle satışlara devam ediyoruz.
Hı hı. Güzel, harika. Aslına baktığınız zaman şu anda kiraların çok fazla artmasından dolayı birçok kişi için taksit öder gibi müteahhite borçlanmak çok daha mantıklı gözüküyor.
Kesinlikle insanlar artık Son enflasyonlardan dolayı kiralara da uyum sağlayamaz hale geldiler.
Doğru.
Ve konut fiyatlarının da biraz düşmesiyle ve firmaların yaptıkları bu avantajlı taksitlendirmelerle birlikte daha hızlı konut sahibi oluyorlar.
Doğru. Şu anda bu kredi faiz oranları 2,79 ve 2,89. İşte kamu bankaları şu anda kampanyalar yaptı.
Evet.
Bazı özel bankalarda böyle bir yumuşak bir geçişe geçti. Sizin şu anki oranlar nedir?
Bizim oranlarımız 1.20 gibi bir oranla.
1,20.
Evet.
Aslında çok daha cazip şu anda 1,20 oranlarla.
Evet, çok cazip.
Peki kaç yılda ödeme?
60 ay gibi bir süreçte sağlıyoruz yani.
60 ay. 5 yıllık bir ödeme planı yapıyorsunuz.
5 yıllık bir ödeme planı.
Bankalar şu anda 10 yıl, 15 yıla kadar ödeme kolaylığı biraz daha rahatlatıyor aslında.
Kamu bankaları 120 ay yapıyor ama özel bankalar olabildikçe 60 aydan fazlasını yapamıyorlar, yapmak istemiyorlar.
120 ay ile 180 ay. Evet. Yapamıyor zaten. Aynen öyle. Peki sizce bu kredi faiz oranlarının daha da düşmesi, insanların beklentisi bu yönde. Sizce düşer mi?
Şimdi kredi oranları düşecek haliyle ülkemiz iyileşme durumuna doğru geçiyor ekonomide. Düşecek, lakin bu düşmesiyle beraber krediler doğru orantılarda açılırsa fiyatları da çok fazla yükselmeden konut sahibi olabilirler. Ama kredilerin düşmesiyle birlikte bazı firmalar avantaj sanıp bunun fiyatları yukarı doğru çektiğinde ham madde de yukarı doğru geliyor ve bu bir nevi fırsatçılığa da dönüyor. Bunu doğru orantılı yaparsak hem herkes konut sahibi olur hem satışı daha düzenli hale getirmiş oluruz.
Doğru. Şimdi bu faiz oranlarının düşmesiyle dediğiniz gibi biraz bazı uyanık mal sahipleri, özellikle ikinci elde, bazı kötü niyetli müteahhitler de diyelim rakamlarını arttırdı.
Evet.
Aslında bu yine sektörün bu aşamada durmasına sebep oluyor. Yani piyasaların canlanması için yapılan hareketler yine fiyatların manipüle edilmesiyle yine bir durağanlık yaşıyor. O bir kısır döngü.
Evet, aslında sıfır projelere yani devletimiz biraz daha önem gösterse %50 peşinatla sıfır projelere uygun bir kredi çalışması yapsa bu insanlar için de daha iyi olur. Firmaların da ayakta durması için çok çok iyi olur. Şu anda satışlarımız bildiğimiz gibi kendimiz taksitlendirme yaparak sağlıyoruz.
Doğru. Dolayısıyla şu anda faizlerin düşmesi bir beklenti var ama siz de bu yani düşmesiyle beraber aslında daha da canlanacağını düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yıl sonunda hala bir açıklama henüz gelmedi. Yani bir buçuk ayımız var.
Evet.
Çünkü mevcut şu anda TÜİK verilerini incelediğimiz zaman da geçen seneki bir önceki sene yakalamamız açısından bir takım böyle hamlelerin yapılması gerekiyor hala.
Kesinlikle insanlar mevduatta bir karşılık olduğu için TL'ye mevduattan çıkıp konuta yönelmiyorlar. Bizim milletimizin iki tane yatırım aracı var. Ya altın ya konut.
Ya altın ya da konut diyorsunuz.
Ya konut. Evet.
Ama biz şu anda altını solduk, konut. Her zaman soluyor konut biliyorsunuz.
İhtiyaç. Yani ülkemiz hem
İhtiyaç değil mi?
yabancı göçü alan hem kendi nüfusuyla alakalı genç olduğu için bu bir ihtiyaç. Yani barınma ihtiyacı İstanbul'da hiçbir zaman yeterli olmamıştır.
Doğru. Peki insanların paralarını mevduata yatırıp da şu anda gayrimenkul almaması veya gayrimenkulünü satıp da mevduata yatırması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, konut kirasıyla mevduatın getirisi arasında çok büyük bir makas var. Bu sebepten dolayı da insanlar 2-3 milyona çok ciddi bir gelir elde ettikleri için konuta yönelmiyorlar. Mevduatta bir düşüş olduğu an direkt herkes çıkıp konuta yöneleceği için, ama artık zamanı geldiği konuta yönelmeleri lazım. Yoksa konutun tekrardan bir sıçrayış yapıp fiyatlarının yükseleceği aşikar. Çünkü müteahhitler çok baskı altında kaldılar.
Kesinlikle. Doğru.
Şu an ciddi oranda piyasadaki üretim neredeyse maliyetlerin %15 karıyla satılıyor.
Hı hı. Bir de Recep Bey şöyle bir durum var. Yani bizim şu anda yani bu mevduattaki paraların bir an önce piyasaya sürülmesi ve canlanması gerekiyor. Müteahhit için de gerekli bu. İşte taşeron firmalardan tutun da birçok tedarikçi, yani aslında çok hep zincir kollar.
İnşaat 600 kaleme hitap ediyor. Düşünün bir çividen bir kornişe kadar, yani bir perdenin kornişine kadar çeşitli bir alanı kapsıyor.
Tabii. Doğru.
Onun için inşaatın tekrardan canlandırılması lazım piyasanın harekete geçmesi için.
Ben de birçok kez burada söylüyorum ama buradan tekrar ekranda söylemek isterim. Şimdi mevduattaki şu anda biliyorsunuz bankaların vermiş olduğu oranlar çok yüksek olunca insanlar aylık olarak o rakamlar tatlı geldi.
Evet.
Yani düşünün ki 5 milyon TL bir rakam koyuyor.
Çok ciddi.
Yaklaşık işte %50'ler gibi bir rakamları düşündüğümüz zaman işte 100 bin liranın üzerinde bazen rakamlar alarak da diyor ki ben aylık şu anda gider kalemimi buna göre ayarlayabilirim diyor. Fakat aslında gayrimenkulün rakamların artmasıyla beraber daha sonrasında o gayrimenkule erişemeyeceğinin farkına değil, enflasyonun altında kalıyor. Yani dolayısıyla mevduatta verilen para aslında TL'nizin erimesi. Hem ana paranızın hele bir de gelen parayı da üzerine koymayarak o parayı da yiyorsanız külliyen zarar.
Zaten TL'ye böyle bir mevduat karşılığı demek piyasanın o oranda kalması demek. Yani o oranda %5'lik aylık faiz anlamına gelir bu. %50'lik bir mevduat karşılığı verdiğiniz zaman bu piyasayı hep o rakamlarla artışa sebep olur. Paraları içeride küçülmüş olur ama bir diğer tarafta konut artmış olur. Konut şu anda dolardan da altından da her şeyden daha çok artan haline geldi.
Bir taraftan da Recep Bey, insanların alım gücü zayıfladı. Şimdi bir dar gelirli aileler, bir de işte bu konuda hiç sıkıntısı olmayan yatırım zenginleri dediğimiz, şimdi orta gelir dediğimiz segment çok ciddi sıkıntı yaşamaya başladı.
Evet.
Şimdi kenarda 2-3 milyonu var veya 1 milyonu var. Ev alamıyor. Hatta <laughs> araba almakta bile zorlanabiliyor. Artık hani bu rakamlar da küçüldü.
Evet, maalesef.
Şimdi birçok kişi diyecek ki 1 milyonu küçümsüyor musunuz? Şimdi İstanbul genelinde evet. Ama bakıyorsunuz Ankara'da, İzmir'de, işte Antalya'da, bazen işte ben Türkiye'nin birçok yerinden rakamları aldığım zaman hakikaten her yerde rakamlar çok uçtu gitti. Yani insanların alım gücünün zayıflamasıyla işte belli bir kısmı arsaya yöneldi. İşte belli bir kısmı dediğiniz gibi mevduat dedi, bazıları işte altına yatırım dedi ama gayrimenkul almaktan uzaklaştığını görünce bu hamlelere geçti.
Şimdi gayrimenkulden uzaklaşmanın sebebi mevduatın ciddi anlamda %50 karşılık gördüğü zaman bugün 5 milyona 200 bin lira gibi bir faiz alan birisinin, 200 bin lira, 300 bin liraya yakın faiz alan kişinin konuttan gelecek 50 bin lira kiranın ya da 45 bin lira kiranın hiç umursamıyor. Ama bunlar düşüşe başladığı an konuta gelecekler ama artık konut o zaman kendi fiyatını bulmaya başlayacak. Bu sefer kendi mevduattaki paraları bu taraftakiyle başa baş gelecek yani. Tamamen anlamsız olacak.
Peki o kısıtlı bütçesi olan insanların nasıl bir yol izlemesini önerirsiniz?
İşte bizim gibi kendi bünyesinde taksitlendiren firmalarda ulaşılabilir fiyatlarla doğru projelerden almalarıyla, işte bizim kadın dostu projemiz dediğimiz gibi.
Ha, mesela kadın dostu projeyi açıklamanızı isterim. Nedir bu kadın dostu proje?
Şimdi malum İstanbul'un trafiği var.
Evet.
Çalışan annelerimizin çocuklarını bırakabilecek bir kreş alanına, bir oyun alanına ihtiyaçları, çocuklarının hem eğitim almaları hem de kendilerini çalışırken bir yerde bakımlarının devam etmesi istedikleri çalışan annelerimiz var veyahut da çalışmayan annelerimiz var. Şimdi biz bu konuda bir kreş yaptık. Trafiğe hiç bulaşmadan otoparka inerken eğitim alabileceği bir alan, hem çocuğun işte yabancı dil eğitimi hem anaokulu eğitimini, okul öncesi eğitimini alabileceği bir alan oluşturduk konutumuzun içerisinde. Hiç trafiğe girmeden işte bir an evvel bırakayım, işime yetişeyim telaşı olmadan çocuğunu oradaki okul öncesi okula bırakıp otoparktan aracına binip gidip akşam iş dönüşü geldiğinde gene konutundan alması ve konutun altında işte ticari ünitelerimizde bütün ihtiyaçlarının ulaşabileceği A sınıfı hizmet alanlarının oluşturulması.
Hı hı.
Ve burada da hem babaların hem annelerin çocukları için ayıracağı vakitlerin trafikte değil kendileriyle olmasını sağladık.
Daha kaliteli bir zaman kalmış oluyor.
Evet.
Aslında bu dediğiniz proje, bu tabii yaşam kalitesini arttırmak adına bence her şeyde, özellikle büyük sitelerde, böyle büyük projelerde mutlaka olması gerekiyor.
Yaşam kalitesi.
Yani artık şimdi çalışan çalışmayan diye dediğiniz gibi bakmıyor.
Evet.
Çocukların sosyalleşmesi gerekiyor. Yani şimdi 4 yaşında 5 yaşında bir çocuk artık anaokul veya işte kreşe gitmeyen çocuk da kalmadı.
Evet. Kesinlikle yani.
Yani
3 yaşından itibaren veriyorlar.
öyle de olması gerekiyor. Çünkü algıları çok açık.
Evet.
Yani artık çocuklar pin kodlarıyla doğuyor. Yani iPad'leri ya da ne bileyim bilgisayarları hiç bilmediğim özelliklerini 30 saniyede çocuklar her şeyle yapabiliyor.
Evet. Dijital çocuk.
Yani bloke de edebiliyor. Yani çok başarılılar bu konuda.
Evet, dijital çocuk diyoruz biz onlara. Tamamen elektroniğe çok hakim ama işte bu da şundan kaynaklanıyor. Bazen annelerimiz o kadar yoruluyor ki hem ev işi hem çocuk derken en azından çalışmayan annelerimiz de oraya verdiklerinde doğru bir eğitim, toplum bilinçli yetişmiş oluyor çocuklarımız da. Sonuçta bir eğitmenden eğitim alıyorlar.
Hı hı.
Bunun neticesinde annemiz kendisine spor, market, ev işleri olsun, dışarıdaki sosyal işlerini olsun daha hızlı hallediyor ve çocuğuyla alakalı da ilgileneceği vakitte doğru olmuş oluyor. Yani hem çocuğun enerjisini kendi oyun arkadaşlarıyla atıyor hem eğitimini alıyor.
Hı hı.
Annesi onu oradan aldığı zaman çocuğu da sağlıklı bir vakit ayırıyor ve gün içerisindeki yaptıklarını doğru paylaşımlar haline getiriyorlar.
Aslında kendi oturmuş olduğu sitedeki aslında biraz mahalle kültürünü yaşatmış oluyorsunuz.
Evet, ona örnek.
Orada da işte üst katın komşusu ya da yan taraftaki komşunun oğluyla, diğerinin kızıyla falan vesaire orada bir sosyalleşmiş oluyor.
Evet. İçinde kütüphanemiz de var. 15 ve 18 yaş üstündeki çocuklarımız için, ortaokul ve lise çağındakiler.
Ha, güzel.
Bunlar da kendi arkadaşlarıyla orada derslerini yapabiliyorlar, kendileriyle alakalı kitap okuyorlar, vakit ayırabiliyorlar.
Çok çok güzel, harika. Peki kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar sizce yeterli mi Recep Bey?
Yani. Ben öncelikle buradan Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır'a çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Bahçelievler'de çok doğru bir 10 katlı projeyi hayata geçirdi. 600 metre alandaki, biliyorsunuz İstanbul'da kaçak yapılar da çok fazla katları olanlar ve bunları bir araya getirip doğru paydada orantıyı sağlayıp hem müteahhitin hem de kendilerinin bazen hiç para vermeden bizim projemiz gibi bazen çok cüzi 200-300 bin lira para vererek yenileyebilen hale getirdi.
Maalesef. Maalesef.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu sebepten dolayı da Bahçeli Evler bir örnek teşkil edilmesi lazım. Şu an İstanbul'da en çok kentsel dönüşümün oluştuğu bir ilçe. Doğru bir projeyle hayata geçiriyoruz. Biz de bölgenin en büyük kentsel dönüşümünü yapıyoruz.
Hı hı.
3 etaplı bir alandayız.
Güzel.
181 artı ticari ünitelere sahip olan Bu sebeple alanlarımızı doğru kullanıyoruz. Doğru otopark alanları, doğru sosyal alanlarımız oluyor.
Hı hı.
Sonuçta insanlar artık hem mahalle kültürünü yaşamak istiyor, hem aracını park edebilecek bir alan, hem yeşil alanını, hem işte parkını, her şeyinin bir alanda kompakt hale gelmesini istiyor. Çünkü Bahçelievler çok eski bir kurulmuş bir ilçe.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı da başkanımız doğru bir projeyle hem müteahhitlerin işini hem halkın işini kolaylaştırdı ve kentsel dönüşüme hız kattı. Bazı ilçeler maalesef bunu yapamıyor. Bunların bir an evvel oluşmasını sağlaması lazım.
Tek bir ilçe asla yeterli olamaz Recep Bey. Yani aslında bütün belediye başkanlarının bu konuda çok fazlasıyla duyarlı olması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Hatta acil eylem planına geçmemiz gerekiyor. Net bir şekilde.
Kesinlikle katılıyorum size. Evet. Çünkü İstanbul'un bir deprem beklentisi var.
Ama ya üzerinde şu an yıkım kararı olan binalarda bile hatta bu mevcutta sürecin çok daha yavaş gittiği söyleniyor.
Evet.
Bir deprem gerçeği var aslında tüm dünya için. Ben dün itibariyle işte 10 gün Küba'daydım. Döndüğüm gün yani dün itibariyle 6.8 büyüklüğünde bir deprem olmuş. Her zaman her an başımıza gelebilir.
Kesinlikle.
Ama bir gün, iki gün öncesinde de kasırgaya yakalanmıştım. Yani orada da mesela doğal afetler çok fazla yaşanıyor. Yani Rafael kasırgası, insanlar tedirgin oluyor. Olağanüstü haller ilan ediliyor. Ona göre tedbirler alınıyor. Yani biz hep sanki böyle kendi ülkemizde bazı şeylerin hep yaşanıldığı noktasında düşünüyoruz. Ama bir dünya gerçeği, birçok kişi, mesela biz Allah'tan kasırga yok bizde.
Şöyle tabii bizim jeopolitik olarak bölgemizin de kendine göre kusuru deprem oluşması.
Evet.
O bölgelerinde maalesef öyle bir sorunları var. Ama bizim ülkemiz gerçekten bence yani o kadar dünya ülkesi gezdim, mükemmel bir yer. Her şeyi kesinlikle her istediğinizi her an yapabiliyorsunuz.
Dünyanın en güzel ülkesi.
Yani şu anda bile Antalya'da, Alanya'da bir deniz havası varken işte Doğu Anadolu'da, Doğu'da, İç Anadolu'da ilkbaharı, sonbaharı yaşayacak gibi.
Tabii ki. Kayak yapmaya gidebiliriz şu anda.
Evet, yani o derecede mükemmel.
Yani Kayseri'ye de gidebiliriz, Erzurum'a da gidebiliriz, Kars'a gidebiliriz ve birçok seçeneğimiz var.
Evet. Evet.
Uludağ burada en başımızda, yakınımızda.
Kesinlikle.
Dediğiniz gibi denize girmek istersek hemen Antalya'ya gitsek hala veya Kıbrıs'a uçabiliriz.
<laughs> Evet.
KKTC de bizim. Her yer bizim.
Evet.
Yani baktığınız zaman aslında üç tarafı denizle çevrili diyoruz.
Tabii.
Bu konu çok bereketli şey, yani çok inanılmaz güzel bir lokasyona sahibiz.
Mükemmel bir ülkeye sahibiz. Evet.
Ama depremle ilgili yapılması gereken aslında hamleleri yaptığımız takdirde hiçbir kusurumuz yok bu aşamada.
Kesinlikle katılıyorum. Bence hızlı bir şekilde eylem planı oluşturulup daha doğru projelerle kentsel dönüşüme hız katılması gerektiğini düşünüyorum. Bunu bazı belediye başkanlarımız da yapmaya çalışıyor ama bazen işte bölgenin imar planlarına takılıyorlar. Bununla alakalı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bir an evvel ortak bir çalışma yaparak hız katması gerektiğini düşünüyorum.
Katılıyorum. Bir de Yarısı Bizden kampanyası da biliyorsunuz aslında biraz da canlandırdı.
Evet, çok iyi oldu o.
O süreçte özellikle devletin hibe vermiş olduğu hakikaten yarısını veriyor.
Veriyor.
Burada 1 TL bile bu kadar çok değerliyken aslında devletin de Bu işte ben de varım ve hadi harekete geçelim demesi de çok çok olumlu.
Çok güzel oldu o.
Bu sürecin doğru yönetilmesi gerekiyor. Peki konut fiyatlarında yukarı yönlü seyir sizce devam eder mi yıl sonuna doğru? İnsanlar çünkü gayrimenkul almak için doğru bir zaman mı diye hep soruyorlar Recep Bey. Siz bu aşamada ne diyorsunuz?
Şu anda tam doğru zaman.
Doğru zaman.
Çünkü baskılanmış bir durumda konut. Ciddi baskılanmış bir durumda. Şu anda almaları gerektiğini düşünüyorum. Ama burada krediler açıldıktan sonra haliyle ham maddede, çünkü talep oldu mu orada fiyat artıyor. Ama talebin olmadığı bir yerde şu andayız. Her şey stabil halde devam etmeye çalışıyor kısmi. Tabii gene geliyor %10'luk, %20'lik zamlar ama bunlar müteahhitin karından gidiyor. Olabildiği kadar müteahhit ham, yani malzeme tedarikçisini baskılıyor ve piyasada onlar da çok iyi kokluyorlar. Yani çok iyi takip ediyorlar piyasayı. Şu anda tam konutun doğru zamanı ve düşük fiyatları. Öyle söyleyeyim. Yani %40'lık artış daha olacak.
Piyasada %40.
Evet.
Şu anki diyorsunuz ki mevcut durum iyi günlerimiz, daha fiyatlar %40 artacak diyorsunuz.
Şu an. Tabii. Çünkü çok baskılandı. Geri geldiği için.
Aslında dolar da çok baskılandı şu anda.
Evet.
Doların da hani bu konuda çok ciddi uzun zamandır tutulduğu en büyük şeyi, yani dolar, euro, pound tabii bunda her ne kadar paramız bu konuda evet pul oldu.
Evet. İhracatçıların en büyük şikayetçisi şu an.
Yani o çarpanımız çok bambaşka. Özellikle yurt dışından çok fazlasıyla bariz görebiliyoruz. Fakat şu anda bastırılmış olmasına rağmen %40 aşağıdayız.
Evet, aşağıdayız ve şu anda bunu tutabilmeleri için inşaat ham maddesinin ihracatında biraz bence kota koymaları lazım ki fiyat içeride doğrulansın. Yoksa tek biz tarafından müteahhitleri sıkıştırmaları çok bir çözüm olacağını düşünmüyorum. Çünkü ham madde artışta olduğu için yeni gelişmekte olan Afrika ülkelerine de çok inşaat malzemesi gönderiyoruz. Burada talep arttıkça iç piyasayı çok önemsemiyorlar ve iç piyasada istedikleri gibi fiyatlama yapıyorlar.
He, aslında tekel gibi olmuş biraz da.
Evet, maalesef.
Yani aslında yurt dışına evet ihracatını yapıyorlar. Çünkü orada daha fazlasıyla
Yeni kurulan ülkelere, işte Somali gibi, işte Gana gibi ülkelere biz,
yeni kurulan ülkelere destek oluyor. Ama kendi iç piyasamızda rakamlar otomatikman artıyor.
evet, Sayın
Dolayısıyla aslında bizim bir ham... Evet, buyurun.
Cumhurbaşkanımız o Afrika ülkelerine çok önem gösterdiği için ve yeni ticaret sahamız o tarafta olduğu için inşaat malzemeleri ciddi anlamda talep görüyor oradan ve burada da çok önemsenmediği zaman burada istedikleri gibi fiyat yapabiliyorlar.
He, aslında biz kendi öncelikle birinci sıramız iç piyasamız olması lazım.
Evet, kendi vatandaşımız.
Tabii ki kendi ülkemiz. Dolayısıyla burada da çok önemli bir konuya dikkat çektiniz. Aslında arsa bulma konusunda da aynı süreci yaşıyoruz.
Evet, şu anda ama maliyetler çok yüksek olduğu için arsa konusunda çok arayış içinde değil şu an müteahhitler, öyle söyleyebilirim.
Eskiden de o.
Projesini durduran, yavaşlatan çok firmalar var yani.
Tabii ki askıya alan, bu konuda bir bekleyelim diyen çok insan var dediğiniz gibi.
Evet. Ve bırakanlar da var yani.
Değil mi? Aslında öyle olması gerekiyor.
Maalesef. Bunlar geçmişte Esenyurt'taki yaşanan sorunların doğmasına sebep olacak.
Aynen.
Piyasa böyle biraz daha giderse.
Anlıyorum.
Peki programın sonuna geldik. Nasıl geçti anlamadık.
Teşekkür ederim. Çok iyi.
Ben teşekkür ederim. Azizoğlu Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Recep Kocabey'e programımıza katıldığı için ve değerli düşüncelerini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle herkese iyi haftalar diliyoruz.